Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Tokat Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı bünyesinde başlatılan bir projenin ilk ürünleri bunlar. Projemiz başlangıçta şu amaçla çıktı, eğitim amacıyla çıktı. 4 yarı yıl, 2 yıl, 1 yılı tamamen laboratuvarda aşçılık programı öğrencilerimizi geçireceği bir proje halinde YÖK'ten de böyle bir teklif geldi. Sayın Rektörümüzün de destekleriyle ciddi anlamda bir projemiz geçti. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte biz bu aşçılık programının da dizaynını buna göre yaptık. Yani 2+2 dönem olacak şekilde. Bu şu demek, bir yıl eğitim, bir yıl boyunca da bütün öğrencilerimiz, hocalarımız ve usta öğreticilerimizin eşliğinde laboratuvarlarda, atölyelerde geçirecekler. Tam donanımlı eğitimini alarak hazır hale gelecekler inşallah. Belki de bu Türkiye'de ilk yapılan projelerden bir tanesi bu. Yani iki yarı yılı atölyede geçiren öğrenciler olması hasebiyle. Bugün itibariyle de ilk aslında ana ürünlerimiz değil bunlar ama ilk kez bu şekilde ürünlerimizi bugün takdim ediyoruz. Bugün sunuma hazır hale getiriyoruz. Bizim Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi olarak, Tokat Meslek Yüksekokulu olarak TOGÜ, Tokat Gastronomi Ürünleri adı altında tescilimizi de aldık. Biz patentimizi de aldık ve markalaştık artık. Bundan sonraki süreçte de yaklaşık 60 kadar farklı ürünü biz imal edeceğiz. Asıl yerimiz bitmek üzere. Büyük çaplı üretimimiz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi personelimizin ana ürünümüz ekmek ihtiyacını karşılama amacıyla çıkıyordu. Yaklaşık 11-12 bin adet günlük ekmek tüketimimizi biz kendimiz üreteceğiz. Ama fırınlarımız çok modern. Yaklaşık 25 bin günlük ekmek üretim kapasiteli. Ama bunun yanı sıra dediğimiz gibi ana ürünümüz ekmek olmakla birlikte diğer tatlı ve pasta ürünlerini de artık bundan sonra biz kendi kurumumuza öncelikli olarak sunmak üzere üretime bugün itibariyle başladık ve kendi markamızla markalaştık. Bundan sonra da belki ilerleyen süreç içerisinde öncelikli olarak kendi kurumumuz, daha sonra dışarıdan gelecek talepler doğrultusunda da belki üretimler yapılabilecektir. Ve Türkiye'de gerçekten bu ilk olmanın da belki bir gururunu yaşıyoruz. Bu konuda Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Onun destekleriyle zaten bu proje Faaliyete geçti ve YÖK'te de hakikaten kabul gördü. Ve inşallah Türkiye'de bir model olacak şekilde hem böyle bir eğitim hem de böyle üretim amaçlı bir projenin içinde olmak bizleri de gururlandırıyor. Bundan sonraki süreçte de inşallah daha daha farklı ürünlerle piyasa ürün sürme noktasında gayretlerimiz olacak. Ve bu konuda tabii hocalarımız ve usta öğreticilerimiz de laboratuvarlarımızda olacak. Onlara da gerçekten çok teşekkür ediyoruz bu noktada. Ayrıca çok da rağbet gören bir ürünümüz var. Türkiye'de de bir realite bu. Glutensiz ekmek, yani çölyak hastaları için. O da iyi bir beğeni aldı, iyi bir rağbet var. Onunla beraber yine Tokat'a özgü değişik buğday türleriyle üreteceğimiz ekmeklerde gerçekten güzel bir marka olacak. Ve inşallah ihtiyaç olanlara da bu anlamda beğenilerine sunulacak bu ürünlerimiz diyoruz. Piyasaya göre şimdilik tabii oldukça hesaplı ve ucuz. Ümit ediyoruz ki kalitemizde inanıyoruz da, ümit ediyoruz kalitemizde en zirvede olacak. Çünkü çok harika hakikaten bu işin uzmanı hocalarımızla, usta öğreticilerimizle bu işi üretmeye başladık. Bugünden itibaren hayırlı olsun diyoruz.